Piri Bey diyorlar.
Ha, Piri Bey.
Orası soylarmış. Babam değil, ebem, babamın anası ebem. O sanmış o yokluktan
Elif da Elif evet ha.
buraya göçmüş gelmişler. Buraya göçmüş gelmişler. Allah göçmenler diye ondan koymuşlar.
Hmm.
Halbuki ben Sarıgeçiliyiz ya, buraya göçünce göçmenler diye lakabımızı lakap takmışlar bize.
Lakap takmış. Şey dede orada kalıyor. Dede gelmiyor.
He. Mehmet Ali dedem, babamın babası orada kalmış. Mezarlar belirsiz ya bunlar.
Ha, mezarı belirsiz.
Mezarı belirsiz.
Şimdi araştırılsa bulunur belki ama değil mi?
Gittim, baktım. Evet.
Şey değil yani.
Babamın kabını bilecek adam kalmamış. Ben gittim oraya.
Hmm.
Bizim akrabalardan Hoca eşek diyorlar. Delemat oğlu var. Delematoğlu'nun kardeşiymiş galiba. O silik zoruna tutulmuş. Ölüp gider. Bir Alesman var efendim. Onu acık konuşuyor. Bunu sormak hasma gelmemiş yani. Bir Hacı'nın Ali vardı. Bizim dedemiz nerede var, nerede öldü demedim yani. Bak, bunu cahillik. Şu aslında gence gittim biliyor musun?
Hmm.
Hamlık var bende de.
Tabii.
Hamlık var. Sormadım. Soramadım. Ben de atalarımın gittiğini geldiğini bir araştırdım. Bu Sarıgeçiler hiçbir tek köy kurmamışlar. Kurmamışlar. Hep 3 köy, 5 köy, 8 köy, 6 köy.
Şimdi şey sen bildiğim kadar mesela deden kaç tane kardeşi varmış?
He he.
Onlar ismi neymiş, lakabı neymiş?
He.
Şimdi Karacalar'da Karacalar
Dedemin kardeşinin aslı yok. Ebem, babam, dedem orada kalmış. O Sıram Cebrail kardeş, dedem orada kalmış Mehmet Ali. Ebem almış gelmiş, iyi kervan bir kız.
ha.
Kervan da bir babam, bir emmim.